Oy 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 oy, izlenir izlenir izlenir. 4 ay önce bir daha 1 ve 4 clutch gelmiş. 1 vs 4 atan adamlar en sevdiğim. En sevdiğim. Refleks kart yazmışlar. Tövbe aşağı. DWOZ. Hep Dwoz'dan mı koydular? Geliyor. Gelmekte olan. Oğlum bu çocuğu ben izlerken niye çok hareketli olduğunu düşünüyorum ya. <laughs> Ne oğlum, ne bu hareketler? Gene başladı ha manyakla. Adamın oraya geleceğini... Ha, canlar azalmıştır. Sağdan rush atacak şimdi. Uy! AB Sonic İyiydi. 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 Not bad değil, bayağı iyi. İyi, iyi, iyi. Hızlandırılmış mı? Hızlandırılmış nereden geliyor ya? Bu arada videonun kalitesi kötü. Şeyinden almış ya ondan. Oy, çok hızlı hareket ediyor oğlum. Bayağı hasar yedi. Bir kit dönmen lazım sanki. Güzel. Güzel güzel güzel. Foot'la loot mu? Turnuva mı? Onu da izleyebiliriz. Solun üzerine rushlayacağını düşünüyor. Adamlar kaldırdı diye. Diğer taraftan çıkıyor galiba. Evet. Diğer taraf, en mantıklı hareket bu. Sıkmaz buradan büyük ihtimalle. Bomba falan deneyecektir diye düşünüyorum. Aa, çift airdrop var. Sakin davranıyor. Airdroplara gelecekleri gibisinden. Ben olsam ya burada beklerdim ya da bomba denerdim. Reload'una geçti. Gayet iyi. Nasıl fark ettiniz lan? Buna mı sıkmadılar mı yoksa? Eli yorulmuyor mu lan bu çocuğun? Bak biri drop'u çözmeye gidiyor. Biri... Oo, o da gitti. Hadi. Bayağı iyi. Oğuz bu arada Ömer'e yazsana. O sana yaptığı thumbnail resimlerinden versin.
Bayağı hasar yedi. Sağdan vuruluyor. Güzel yer. Güzel yeri aldı. O yerdeki ne be? Ha, jet ski'ymiş. Jet ski'ymiş abi. Drop yok abi, drop yok. Bakıyorum, yayını kontrol ediyorum, drop yok. Şey, çanta geldi, ondan dondu yayın. Çanta atmazsan sevinirim be Dezi. Gerçekten. Teşekkür ediyorum. Aa! Ulan nasıl düşmedi ya orada? Şaka gibi. Gerçekten. Üst katta olduğunu biliyor. Molotofunu çekti. Molotof çok güzel yere oturdu. Üstü mü rushlayacak? Bence üstü rushlamaz. Alttakini halleder. Bence. Aynen. Alttakini halletmek daha mantıklı. Oğlum yoruluyorum ya ben bu. Deli etti daha kendini. Allah beni yaksın, deli etti. Thompson lan o. Bak bu da mesela artistik bir kill. Adamın Thompson sıktığını duyuyor. Aslında düz rushlasa gene alır ama adam oradan yani One vs ya 1 vs 4'lere o kadar bir alışkın ki çocuk. O kadar bir hep One vs Squad, One vs Squad ya Duo Squad falan olaylarında ki çocuk biliyor nasıl neyi nerede yapması gerektiğini. Hata yapa yapa öğreniyor. Yani anladın? Bir de kamera kapalı. Onun da çok büyük artısı var. Yüzü yok. Rahatlıyorsun öyle oynayınca. Of.
والاكم.
Ha herhalde o ghost'uydu. Oğlum çok iyi lan. Gaza geldim. Çok iyi. Abi çok iyi. Çok bak çok çok temiz oynayış ha bu. Gerçekten. Öyle değil mi chat? Ben bunu emülatörde yapamam mesela. Mezarcı daha iyi. Doğrudur. Öyle diyorsan öyledir. Mezarcı da çok iyi oynuyor oğlum. Ya lastik yarışma ne gerek var? Biz sana bu hareket mi iyi, çok iyi değil mi diyoruz. Sen durup mezarcı daha iyi diyorsun. E şimdi ben anlamıyorum. Arapça. Hemen translate. Arapça. Translate. Arapça.
نحن لا نسأل حفار القبور. نقول أن هذا ليس جيدا جدا.
Tamam. İnşallah beynim basmıştır. Ricam bir şey izlerken buna fokus olalım abi. Anladın mı? Ben bu çocuk bütün gün oynasın şiir gibi izlerim. Ki ben PUBG Mobile videoları izleyen bir insan değilim. Kesinlikle ve kesinlikle. Bu yayında açıyorum falan, bunu normalde de izliyorum. Mizah desem var diyen var. Black Picket. Bu çocuk vurup vurup kaçları çok güzel yapıyor. Amerikalı mı lan bu çocuk? Adamlar neyi? Onlara da hak veriyorum. Yani onlar da farkında değil Duvos'un karşısına gelecek. Bomba yemezsin değil mi? Ben olsam mesela burada bomba yemiştim. Türk oğlum, biliyoruz Hakan'ı ya. Üf. Evet. O ben olsaydım o bomba ağzıma gelirdi. Bunu söyleyeyim. Info vermemek için aslında dibindekini bitirmesi lazım. Ama mesela yani bu clutch squad olaylarında çok önemli bir detay bu. Oraya bomba sallarsın be DWOZ. Yukarıdan bırak, bir de soldan bırak. Bir de sağdan bırak. Oradan tutturursan zaten o bomba üstten sekti. O 7 7 onu. 7 7. Bir tane de üstten bırak ama yer mi onu? Onu neydi? Allah bu etkisi hepsi öldü. Ha ölmedi.
Not bad.
Yerdeki adam gitti abi. Bak mesela oyundaki çoğu şeyi Coffin'den gördü herkes diyor. Ben anlamadım. Daha da bomba atmaya çalışıyor o çocuk. Bayılıyorum ya. Bayılıyorum. Oo, bombaya çok iyi düşürdü. Rush atacaklar artık. Rush atmak zorunda yukarıya. Diyor yapma yapma yapma. Ben onu yapamazdım. Elimde patladıydı bomba.
Oğlum. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Gerçekten bayağı iyi bu arada. O rozet ne lan sizdeki? Altın rozeti. 2 gitti. Hep iki oto kullanıyor. Artık ben de büyük ihtimalle iki otoya geçeceğim ya. Ama mobilci olduğu için iki oto çok daha mantıklı. Ben de artık One vs 4'lere kesinlikle iki otoya gitmek istiyorum. Ya Samet'e yaptığı... Neyse Samet en azından güzel bir şekilde gitti. Der ya oldu bozuldu o hareketini. Hani Ronaldinho'nun bizimkiler çok Case Türkçü Eren Ölmez ve Cenk Taş kazandı. Vay Cenk, Case Türk, Cenk de kazandı, bizde kaldı. Neyse. Ronaldinho'nun bir hareketi vardır dediğimiz bir olay var. Biliyorsunuz değil mi? Ronaldinho'nun bir hareketi var. Bilenler nedir? Onu bir söyleyebilir misiniz? Hatırlayacaksınız, merak ediyorum. Bu Ronaldinho'nun o hareketini hatırlayan var mı? Fakat da YouTube'a yazdığımızda direkt çıkar. Ronaldinho. Şöyle bir hareketi var Ronaldinho'nun. Nerede? Uzun, hep bunların hepsi uzun ya. Ya topu sağından atar, solundan gider. Soldan atar, sağından gider. Bu Ronaldinho'da vardı. Biz hep bu Ronaldinho, biz küçükken hep Ronaldinho'dan görmüştük. Anladın mı? Ya da sağa bakıp sol atmak. Ya da sola bakıp sağa atmak. Yani bu Ronaldinho'dan biz bunu gördük zamanında. Yani böyle sağından atıyorsun. Yaşlı bir adam var. Sağında küçükken de yapardık bunu sokaktayken hep oynarken. Sağından atar hop soldan adam milyon tane hareketi var ama o hareket onu o adamda özgünleşmiş bir hareket. Yani o adamın maskotu gibi bir şey yani o hareket. Anladın mı? Bu Dwoz'un da bu sağ sol bu yani. Marcelo da yapıyor diyor bana adam. Yapıyor tabii ki oğlum. Ama herkes yapıyor. Ben de yapıyorum bunu. Bu hareket bir sürü kişi yapıyor. Bu adamdan biliyoruz. Hayır, Pepsi reklamında da yapmıştı o hareketi. O zaten No Look'taki o tak tak pası o çok farklı bir dava.
Mesela aklıma da İlhan Mansız şu hareket. Bir de bak beni kızdırdınız. Bir de ben de İlhan Mansız'da zamanda hiç unutmadığım bir hareket vardı. Dünya şampiyonasında hatırlıyorsanız. İki kişiyle karşılıklı korner çizgisinde oldlar çok iyi bilir. Çocuklar bilmez şu anda. Eğer ilgileri yoksa. İmansız. İlhan Mansız'ın hareketi. İki kişi sıkıştırıyor kornerden. Topu arkadan önüne atıyor. O hareket de bak mesela ben de o hareketi bir sürü kişi yaptım. İlhan Mansız diyorum ben o hareketi. İlhan Mansız'ın hareketi. Roberto Carlos'u falan karşı yapmamış. Kim? Evet, Carlos. Roberto Carlos değil mi o? Gökkuşağı hareketi, evet. Çok iyi bu arada. Çok iyi. Evet, o hareketi göstereyim size. İlhan Mansız gökkuşağı mı yazsak? Çok eski be. İki kişi değil miydi ama ya? Bir dakika, bunu bir izleyeceğim. İki kişiye karşıydı. Baba harekete bak. Ne yapsınlar abi? Bak Roberto Carlos, o adam. Adam deli etti ya herkesi. Deli etti herkesi, deli deli deli. Süper hareketti. Zamanının en iyi hareketlerinden bir tanesi. Ben de ondan biliyorum o hareketi mesela, anladın? Güzeldi DWOZ, DWOZ ellerine sağlık.